Olması gereken bir şey. Her gün yapılması lazım. İnsanlar korkuyla dışarıya çıkıyorlar. Taksim'de çalışıyoruz. İşe gelirken bile korkuyla geliyoruz.
Yani temizlik biz aslında her gün yapıyoruz. Bu her gün yaklaşık iki yüz bin metrekarelik bir alanın temizliğini yapıyoruz. bin beş yüz on iki alanın ana arterin temizliğini yapıyoruz. kırk dört e, kent meydanının temizliğini yapıyoruz. Bütün çalışma arkadaşlarımla beraber işin bilincindeyiz. Bizim araçlarımızda e, deterjan var, su var e, ve o bahsedilen o e, virüsün önlenmesine katkı sağlayan en önemli maddeler bunlar. Onları kullanıyoruz.
Gayet güzel tedbirler. Bu konuda atılan bütün adımları dikkatle takip ediyoruz. İnşallah bu süreç bu şekilde devam eder.